Zahide kurbanım of, ne olacak halim? Gene bir laf duydum, kırıldı belim.
Şuradaydı, şunu, bizim babamın evi şuraydı. Bunların evi de buraydı. Tanıştık. <laughs> Beni alın dedim, alırım dedi.
Ama Ba- bahçede şey yapıyormuş.
Ta yamaçta. Su suluyordum.
Gölge yürümeye gitmiş, ondan sonra evlenmiyor mu demişsin sen.
He dedim, onu mu diyor.
O da yok da evlenmiyor.
Öyle onu diyor.
Yok da evlenmiyorum demiş ondan sonra. Sen de demişsin ki senin baban gel verecekmiş seni falan. O da yalan demiş.
Şurada ahraz karı vardı, onu diklemiştim. Yok dedi, bir de yakın komşudan kız alacağım dedi. Yakın komşu da benim işim.
Köy suyu var. Bahçe sularız. Böyle. Ben vardım. Bu kız sularmış. Su sularmış orada. Ben de vardım. Su istedim. Ben sulayla götürüyor. Ben karımı bekliyorum. Aşağıya dedi ki, bana evlenmiyor mu dedi. Yok dedim. <laughs>
Sana mı dedi evlenmiyor mu diye.
Evlenmiyorum dedi. E baban gidiyor oluyormuş filan filan dedi. Yok yalan dedi. Niye evlenmiyorsun dedi. Evlenmiyorum dedi. Kim alacağını dedi. Dilemişim. Sen alacağını demedim. Sandın diyor. Sen alacağını deseydi diyemiyor.
<laughs>
Konu komşu diyor.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor Ömür dediğin yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp.
Gençler, güzel tıraş olacak, bıyığı kıvırtacak, kekili yağlayacak. Eski kızlar onu sever.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.